Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben IME TV'nin yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber EA FC 24'te Di Maria Rebuild'i yapacağız. Bildiğiniz gibi Di Maria Beşiktaş transferi çok konuşuluyor. Di Maria Beşiktaş'a gelebilecek mi? Ama biz Di Maria geçen sene Beşiktaş'ta olsaydı nasıl bir sezon geçirecekti ona bakacağız. Tabii ki Rafa Silva'yı da aldık. Aynı zamanda yeni transfer Paulista da takımda. Bakalım Rafa Silva ve Di Maria'lı Beşiktaş geçen sene olsaydı nasıl bir sezon geçirecekti? Şimdi gelin bir ilk 11'imize bakalım nasıl başlıyoruz. İlk 11'imiz bu şekilde. Kalede Mert Günok, sağ tarafta Svensson, Paulista, Koley ve Masuaku defans attı. Sol tarafta Rashica, Gedson Fernandes, Musrati, Di Maria ve ön tarafta Rafa Silva ve Abubakar. Bu şekilde sezona başlıyoruz. Ama sene sonuna simüle etmeden videoyu beğenmeyi ve aşağıdan bedava bir şekilde YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelin şimdi sene sonuna geçelim. Ve Trendyol Süper Lig'de sene sonuna geldik ve Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe olmuş. 98 puan toplamış Jose Mourinho. İsmail Kartal'dan 1 puan daha az puan toplamış ama şampiyon olmaya başarmışlar. Beşiktaş 89 puanla ikinci oldu. En azından büyük bir gelişim var geçen seneye rağmen. Galatasaray 3. olmuş 86 puanla. Trabzonspor 4. olmuş. Başakşehir 5. olmuş. Türkiye Ligi'nde 2. olmuşuz. Bakalım şimdi Türkiye Kupası'nda ne yapmışız? Bir kupa kazanabilmiş miyiz? Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Pendikspor'u 3-1 mağlup etmiş ve Galatasaray Türkiye Kupası'nı kazanmış. Şimdi bir Şampiyon Ligi'ne bakalım. Orada kim kazanmış? Manchester City Real Sociedad'ı 1-0 mağlup ederek Şampiyon Ligi'ni kazanmış. UEFA Avrupa Ligi'ne bakıyoruz. Liverpool Sporting Lisbon'u 2-1 mağlup etmiş ve kupayı müzesine götürmüş. Şimdi Konferans Ligi'ne bakıyoruz. Bu kadroyla aslında Konferans Ligi'nde bir şey yapmamız lazım. Bakalım ne olmuş sonuç ve finale kadar gelmişiz. Ama finalde Aston Villa 4-1 bizi mağlup etmiş. 4-1 yenilmişiz. Yarı finalde Genk'e karşı penaltılarda 5-4 kazanmışız. Çeyrek finalde PAOK'u 5-0 yenmişiz. Fenerbahçe'de Aston Villa'ya elenmiş. Son 16 turunda Lille'ye karşı 2-1 toplam skorla yenmişiz. Yani zor rakipler gelmiş. Şimdi bir gol krallıklarına bakalım. Orada ne yapmışız? Dušan Tadic olmuş. 28 gol atmış Tadic. Balotelli 21 gol atmış. Edin Dzeko 20 golle 3. sırada. Rafa Silva'nın 18 golü var. Abubakar'ın 14 golü. Bakıyorum bizden başka biri var mı Beşiktaş'tan? Di Maria'nın 9 golü bulunuyor.
Başka göremedim. Asist kralına baktığımızda yine Dušan Tadić 14 asist. Pepe'nin 11 asisti var. Rafa Silva'nın da 8 asisti bulunuyor. Oxlade-Chamberlain'in 6 asisti var. Başka bizden Rashica'nın 5 asisti var. Ve aynı zamanda Di Maria'nın 4 asisti bulunuyor Süper Lig'de. Şimdi bir de Konferans Ligi'ne bakalım. Orada neler olmuş. Konferans Ligi'nde de Dušan Tadić gol kralı olmuş. 11 gol atmış Dušan Tadić. Çok iyi bir sezon oyunu geçirmiş. İkinci sırada Watkins var Aston Villa'dan. Aboubakar 7 gol atmış ve 6. sırada. Bizden Di Maria'nın 4 golü var. 16. sırada. Başka futbolcu göremiyorum. İrfan Can Kahveci var Fenerbahçe'den. Asist kralına baktığımızda Diaby olmuş 8 asistle. Edin Dzeko'nun 4 asisti bulunuyor. Rafa Silva'nın 3 asisti var. Ve 6. sırada Rafa Silva güzel bir sezon geçirmiş. Gedson Fernandes'in de 2 asisti bulunuyor. Şimdi bir genel takım istatistiklerine bakarım. Orada neler olmuş. Genel takım istatistiğinde Vincent Aboubakar 24 gol atmış ve 3 asist yapmış. Rafa Silva 23 gol ve 11 asist yapmış. Di Maria'nın 13 golü ve 4 asisti var. Gedson Fernandes 10 gol 8 asist. Rashica'nın 8 golü ve 6 asisti bulunuyor. Paulista'nın da 1 golü ve 2 asisti var. Sizce Di Maria Beşiktaş'ta başarılı olabilecek mi? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar Allah'a emanetsiniz.